Sağlam Temel adlı programımıza hoş geldiniz. Hatırlarsanız geçen programda yeni bir seriye başladık. Beden, can ve ruh. İnsan üçlü bir doğaya sahip, üçlü bir yana sahip. Çünkü insan Tanrı benzerliğinde yaratılmıştı. Tanrı'nın üçlü doğasından bahsetmiştik. Beden, can, ruhla beraber Tanrı'da Baba, Oğul ve Kutsal Ruh var. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh ebedi bir birlik içinde. Bazen insanlar Tanrı'nın yalnız olduğunu düşünürler. Yalnızlık Tanrı'ya mahsus derler. Aslında bu düşünce ve görüş hiç de yerinde ve doğru bir görüş değildir. Tanrı hiçbir zaman yalnız değildi. Tanrı ebediyette Baba, Oğul ve Kutsal Ruh birlik içindeydi. Tek Tanrı'yı meydana getiriyorlar ve aralarında ebedi bir sevgi vardı. Ve insanı sevgileriyle meydana getirdi. Çünkü insanın yaratılışında Tanrı sevgisini açık bir şekilde görebiliyoruz. Tanrı sevgisiyle insanı yarattı ve insanı bir kul olarak yaratmadı. Bazen insan için kul ifadesi kullanılır. Tanrı çocuklar olmak üzere insanları yarattı. Çünkü Tanrı'nın zaten hizmetkarları var, kulları var. Onlar meleklerdir. Tanrı doğasındaki gizem gerçekten çok enteresan. Üçlü birlikten geçen programda sizlere bahsetmiştim. Fiziksel dünyaya baktığımızda bunun yansımalarını her yerde görüyoruz. Bilimsel açıdan baktığımızda bunun yansımalarını görüyoruz. Hatta matematiksel açıdan baktığımızda bunun yansımalarını görüyoruz. Tanrı'yı tanımlayan ifadelerden birisi Alef sözcüğüdür. Tanrı bir deriz. Aynı zamanda İbrani dilinde bütün rakamların sayısal karşılıkları vardır. Alef'in karşılığı birdir ve Tanrı'yı simgeler. Ve bir sayısında üç doğa var. Baba, oğul ve kutsal ruh. Biri üçe bölmeye kalkıştığımızda üç sonsuz rakamla karşı karşıya geliriz. sıfır nokta üç nokta üç nokta ve üç öyle devam eder. Bu üç sonsuz rakam aldığımızda bir sayısıyla karşı karşıya geliriz. Bu neyi gösteriyor? Üçlü birliğin matematiksel açıdan karşılığının olduğunu, fiziksel dünyada karşılığının olduğunu gösteriyor. Üç ana renkten bahsetmiştik. Üç katmandan bahsetmiştik. Görünen ve görünmeyen her şeyin üçlü düzen üzerine kurulduğundan bahsetmiştik. Bunu anlamamız çok önemli çünkü aynı zamanda bunu anlarsak Tanrı benzerliğinde yaratıldığımız için kendi doğamızda daha iyi anlayacağız. Geçen programda bir dini önderden bahsetmiştim sizlere. Dini liderden Nikodim. Sanhedrin kurulu üyesi olan bu dini lider bir gece yarısı Yeşua Mesih'e gelmişti hatırlarsanız. Ayetlerden okuyacağım. Ve Yeşua Mesih ile konuşmaya başladı. Okuyacağım ayetler Yuhanna kitabından üçüncü bölüm üç ve sekiz ayetleri arası. Yeşua ona sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın krallığını göremez dedi.
Bir insan yeniden doğmadığı sürece ruhsal alemi, Tanrı krallığını göremiyor. Ruhsal alem hatırlarsanız cennetti. Tanrı krallığında doluluk vardı. Biz bazen geçen size bahsetmiştim. Ruhsal alemi düşündüğümüzde sanki içi boşmuş gibi algılıyoruz. Bulutsu gibi sanıyoruz. Tam tersine fiziksel dünya boş. Çünkü her şey ruhsal dünyadan geldi. Asıl kaynak rahim. Kaynağın kendisi ruhsal dünya, görünmeyenler. Bu yüzden diyor ki sen asıl doluluğu görebilmen için diyor, asıl zenginliği görebilmen için yeniden doğman gerekiyor. Bu adam öylesine bir adam değildi. Bir dini liderdi ve birçok bilgiye sahipti. İlahiyatçıydı aynı zamanda kendi gününde ama ruhsal dünyayı kavramıyordu. Bugün bizler de bir sürü şey öğrenebiliriz. Bir sürü bilgilerle ruhsal dünyayı anlamaya çalışabiliriz ki dünyada bir sürü farklı inanç sistemleri var, farklı yapılar var, ruhsal alemi analiz etmeye çalışıyorlar. Ama bu ayetlerde Yeşua Mesih diyor ki ruhsal dünyayı anlamanız için, görebilmeniz için ilk koşul yeniden doğmanız gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Ruhsal yanımızın, günah nedeniyle ölmüş olan ruhsal yanımızın tekrar diriltilmesi gerekiyor. Ruhsal gözlerimiz açılmadan, ruhsal yüreğimiz tekrar çalışmadan ruhsal dünyayı görmemiz, anlamamız olanaksız. Ta en başta insan ruhsal bir varlık olarak yaratılmıştı ama ruhsal yanını kaybetti. Bugün insanlar hala ruhsal aleme meyilli. İnsanlar için bir gizem öğrenmeye çalışıyorlar. Çünkü iç varlıklarında asıl doğaları ruhsaldı. Ama insanın ruhsal yanı öldü, ruhsal gözleri karardı. Bu yüzden ruhsal dünyayı görmesi, anlaması olanaksız. Bu dini lider ne kadar çok bilgiye sahip olursa olsun, Tevrat'ı ne kadar ezbere bilirse bilsin, sağlam bir ilahiyata sahip olursa olsun, bilgi ruhsal dünyayı anlamak için yeterli değil. Bunu tekrar söylüyorum. Bilgi ruhsal dünyayı anlamak için yeterli değil. Ruhsal dünyayı anlamak için öncelikle ruhsal gözlerin, ruhsal yanımızın tekrar dirilmesi gerekiyor. Ondan sonra ruhsal dünyayı görebiliriz. İşte burada Mesih devam eden ayetlerde yeniden doğuştan bahsediyor. İnsanın ruhsal yanının tekrar diriltilmesinden bahsediyor. Nikodim ona yanıt veriyor. Nikodim tabii fiziksel dünyayla düşünüyor. Ben diyor cennetin krallığını görmek istiyorum. Göksel egemenliği görmek istiyorum. Ve Yeşua diyor ki yeniden doğman gerekiyor. Nikodim'in yanıtına bakın. Yaşlanmış bir adam nasıl doğabilir? Annesinin rahmine ikinci kez girip doğabilir mi diye sordu. İlginç bir yanıt değil mi? Burada neyi görüyoruz? Adam yalnızca fiziksel dünyayla olaylara bakıyor ve anlamaya çalışıyor. Bugün dünyada birçok insan aynı durumda. Bazen ruhsal gerçekleri anlatıyoruz, insanlar anlamıyor. Bir anlam ifade etmiyor. Hatta bazen saçma geliyor. Bu gayet normal bir durum. Öfkelenmemeliyiz, kızmamalıyız. Örneğin düşünün. Bir kör var, yolda yürüyor. Önünü görmüyor. Bir taş var, bir engel var, sonra düşüyor. Köre kızmayız, öyle değil mi? Aynı şekilde insanlara kızmamalıyız. İnsanların tanrısal gerçekleri Kavramayışının temel nedeni ruhsal açıdan kör olmaları. Göremiyorlar. Okuyorlar, ezberliyorlar, bilgiye sahipler aynen Nikodim gibi ama ruhsal dünyayı, ruhsal gerçekleri bir türlü anlamıyorlar. Çünkü adı üzerine ruhsal gerçekler, ruhsal gerçeklerin ruhça değerlendirilmesi gerekiyor. Akılla değil, bedenle değil, fiziksel dünyanın öğeleriyle değil, ruhsal dünyanın öğeleriyle, ruhsal gözlerle bakılması gerekiyor. Bu da bizi nereye götürüyor? Yeniden doğuşa götürüyor. Yeşua şöyle yanıt verdi. Beşinci ayetten okuyorum. Sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse sudan ve ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın krallığına giremez. Bir kimse sudan ve ruhtan doğması gerekiyor. Burada su iki şey anlatıyor. Her insan dünyaya gelirken sudan doğuyor. Nasıl doğuyor? Anne karnında insan su içinde. Yani sudan doğmayan tek bir insan yok. Ama aynı zamanda başka bir şey daha var burada. Burada vaftizden de bahsediliyor. Bir insanın Tanrı egemenliğine girmesi için Mesih'e iman etmesi gerekiyor. Mesih'e iman ettiğimizde vaftiz oluyoruz. Ama tabii ki bazen bazı insanlar vaftiz olamayabilir, fırsatı olmayabilir. Bir kişi Mesih'e iman eder, ertesi gün ölebilir. Bu insan hala Tanrı egemenliğine giriyor. Vaftiz koşul değil ama yine de her Hristiyanın vaftiz olması gerekiyor. Neden vaftiz olması gerekiyor? İmanlı dünyaya açık bir şekilde dile getirmesi gerekiyor. Artık ben yeniden doğdum, Tanrı'ya aitim, Mesih'e aitim demesi gerekiyor. Burada bunu söylüyor. Ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın krallığına giremez. Bu ayet çok önemli. Altıncı ayet. Altıda insanın rakamıdır. Kusuru simgeler aynı zamanda. Bedenden doğan bedendir. Bedenden doğan bedendir. Ne demek istiyor burada? Normal insanlardan bahsediyor. Doğal insandan bahsediyor. Bedenden doğan insan diyor, bedene göre düşünür diyor. Bedene göre yaşar diyor. Bedene göre algılar diyor. Bu nokta çok önemli bizler için. Biz Mesih'e iman ettiğimizde nereden doğuyoruz? Çünkü birçok Hristiyan bunu çok iyi kavramıyor. Hala kendisini bedensel bir varlık olarak düşünüyor. O yönde bir yaşam sürdürüyor. Yuhanna sekiz otuz iki ayetleri çok önemli. Gerçeği bileceksiniz, gerçek sizi özgür kılacak. Gerçeği bilmediğimiz sürece bir sürü yalan bizi peşinden sürükleyebilir ve yaşamlarımızı işgal edebilir, bizi tutsak alabilir. Özgürleşmenin yolu gerçeği bilmek. Bu yüzden ruhsal yanımızı anlamamız çok büyük önem taşıyor. Bu ayette bundan bahsediyor. Bedenden doğan bedendir, ruhtan doğan ruhtur. Peki ruhtan doğan kimdir? Ruhtan doğan yalnızca ruhları diriltendir. Yeşua Mesih'in dünyaya gelmesinin temel nedeni neydi? İnsanlara tekrar yeniden dirilişe, yeniden doğuşa kavuşturmak. Bunun gerçekleşmesi için bir engel vardı. İnsan ta en baş Aden bahçesinden neden ölmüştü? Hala bedeni yaşamaya devam ediyordu. Hala hareket ediyordu. Tanrı ona demişti Adem ve Havva'ya, bu ağacın meyvesinden yediğiniz gün ölürsünüz. Ama onlar yaşamaya devam etti.
Canları yaşıyordu, duyguları vardı, üzülüyorlardı, seviniyorlardı. Bedenleri hala dokuz yüz küsur yıl yaşamaya devam etti. Geçen programda bahsetmiştim ama o gün, o an ruhsal algıları kapandı, ruhları öldü. Ruhsal açıdan kör durumdalar. Bu yüzden ruhtan doğmak çok önemli. Çünkü ruhtan doğmadıkça Tanrı krallığına giremiyoruz, Tanrı egemenliğine giremiyoruz, doluluğa giremiyoruz. Bu yüzden Mesih dünyaya geldi. Temel sorun neydi? Günahtı. İnsan ruhunu öldüren, Tanrı'dan kopartan neden neydi? İnsanın günahıydı. Ve doğal insan bunu kavramıyor. Doğal insan hala hayatta olduğunu söylüyor. Ben hala yaşıyorum diyor. Yaşam bu diyor. Oysa doğal insan yaşamı hiçbir zaman tam olarak görmedi. Bu dünyayı biz yaşam diyoruz. Aslında ölümü yaşam olarak adlandırıyoruz. Ölümlü dünyaya kanıksamış durumdayız. Buna yaşam diyoruz ama acılarla dolu, karanlık bir dünyada yaşıyoruz. Işıktan yoksunuz ve insan hiçbir zaman böyle bir dünyada yaşamak için yaratılmadı. İnsan ebedi olarak Tanrı benzerliğinde, meleklerden daha üstün olarak yaratılmıştı. Tanrı sevgisiyle yaratılmış, sevgiyi taşıyan, ışıl ışıl parlayan bir varlık olarak yaratılmıştı. Ama insan bugün karanlık bir dünyada, acılar içinde, ölümlü ve insanlar yavaş yavaş yok olmakta. Bu yüzden ruhsal insan, bedensel insan bunu kavramıyor. Ruhsal bilgileri verdiğimiz zaman ne zaman kavrayacak? Ruhu dirildiğinde, ruhsal gözleri tekrar açıldığında, ruhunun kalbi atmaya başladığında tekrar görmeye başlayacak. Bu yüzden biz Mesih'e iman ettiğimizde, günahlarımız bağışlandığında Mesih bir şey gerçekleştiriyor. Kutsal ruhuyla bize tekrar yaşam veriyor, ruhumuzu diriltiyor. Ve burada iyi bir haber var. İlerleyen programlarda bunu işleyeceğiz. Ruhumuz artık onun tarafından kusursuz kılınıyor. Bir kez yeniden doğduğumuzda ruhumuz o an kusursuz kılınıyor. Ruhumuz gelişmiyor, aklımız gelişiyor, canımız gelişmesi lazım, bedenimizin düzene girmesi lazım ama ruhumuz böyle değil. Yeniden doğduğumuzda Mesih'in ruhu bizim içimize geliyor. Bu yüzden Mesih'in kutsal ruhuna sahip olduğumuz için, benzer ruha sahip olduğumuz için ruhumuz adeta kusursuz, hata yapmıyor, günah işlemiyor. Bununla ilgili ayetler var, sizlere kanıtlayacağım ve göstereceğim. Neden ruhumuzun kusursuz olduğu konusunda. Çünkü Tanrı bizi garanti bir şekilde kurtarıyor. Başta Adem ve Havva günah işledi ve ruhları öldü. Mesih imanlısı yeniden doğduktan sonra ruhunun ölmesi olanaksız. Tek kelimeyle imkansız. Neden? Çünkü ayetler diyor ki yeniden doğduğumuzda kutsal ruh tarafından mühürlendik. Mühür ne isim geliyor? Bir şey kapatılıyor. Artık açılamaz. Mühürleyen Tanrı'nın ruhu, Tanrı'nın ta kendisi. Tanrı'nın mühürlediğini kimse kıramaz, kimse açamaz. Yani ruhlarımız mühürlenmiş durumda, adeta kapatılmış durumda, hiçbir şey kirletemiyor. Ruhlarımız kusursuz. Bu yüzden kurtuluşumuz garanti. Kurtuluşumuz tam güvence altında. Bunun için Tanrı'ya övgüler ve şükürler sunuyoruz. Ruhtan doğan ruhtur. Bir kimse Mesih'e iman ettiğinde yeniden doğar.
Eğer ruhsal bilgileri kavramıyorsa bir kişi, bunun temel nedeni yeniden doğmamış olması. Bazen bazı insanlar oluyor, kiliselere gelip gidiyorlar ama bakıyoruz hala yeniden doğmuş değil. Yeniden doğduğunda ilk defa görmeye başlıyor, ilk defa duymaya başlıyor. Adeta ilk defa kavramaya başlıyor ruhsal gerçekleri. Müthiş bir sevinçle doluyor. Bütün günahları bağışlanmış. Artık bir zamanlar korktuğu Tanrı, tam tersi onun babası, sevgisiyle bütün günahlarını bağışlamış. Ve bu yüzden insan sevinçle dolmaya başlıyor. Ayetlere baktığında ayetler adeta canlanıyor. Birçok insan var yeniden doğuşa sahip değilse ayetlere bakar. Aynen Nikodim gibi. Nikodim ayetlere bakıyordu. Kutsal yasa öğretmeniydi. Herhangi birisi değildi. Sanhedrin kurulunun üyesiydi. Ortalama bir ilahiyatçı değildi. Bilgiyle doluydu ama ruhsal bilgileri kavramıyordu. Bir kimse yeniden doğmamışsa kilise istediği kadar gelip gidebilir. Eğer yeniden doğmamışsa ezbere de bilse ayetleri, ayetler canlanmayacak. Ama yeniden doğduğunda, Mesih'e tövbe edip günahları bağışlandığında, gözleri açıldığında, ruhsal yanı canlandığında işte o zaman yaşamına hayat gelecek. Ruhuna hayat gelecek. Sevinçle dolacak, esenlikle dolacak. Ayetlere baktığında ayetler canlanacak. Her ayet ruhunu beslemeye başlayacak. Ve günden güne aydınlanacak. Ve aynı zamanda aklımızın, düşüncemizin değişmesi lazım. İnsan beden, can ve ruhtan oluşuyor demiştik. Can asıl kendimiziz aslında. Aklımız, irademiz, duygularımız asıl kendimiz. Beden içinde yaşıyoruz. Bu beden bizim adeta evimiz, meskenimiz. Gözlerimiz pencereler gibi dünyaya bakıyoruz. Bu ev içindeyiz ama bu ev biz değiliz aslında. Asıl varlığımız içeride, duygularımız, aklımız, irademiz. Ve yeniden doğdu, yeniden doğmadan önce bedenimiz ve can beraber yaşıyordu. Ve beden sürekli insanı yanlış yerlere sürüklüyordu. Ve yeniden doğduğumuzda canımızın, asıl kendimizin şu anda özgür seçim yapma hakkı var. Ya benliğe kulak verebiliriz, bedenin ardınca gideriz ya da tam tersine ruhumuz kutsal ve kusursuz, ruhu, ruha kulak verebiliriz. Ruha kulak verdiğimizde yaşantımızda güç olacak, zafer olacak, esenlik olacak. Donanacağız ama bedene kulak verdiğimizde esenliğimizi kaybedeceğiz. Ve diyeceğiz niye böyle hissediyorum ben? Eskiden hissetmiyordum. Çünkü bedene kulak veriyoruz. Benlikte iyi hiçbir şey yok. Benlik yaşantımıza iyilik adına hiçbir şey getirmiyor. Birçok insan bedenin ardınca gidiyor. Oysa beden insan yaşamına yalnızca zarar veriyor. İnsanın ruhunun dirilmesi gerekiyor. Canın özgürleştirilmesi gerekiyor. İnsan canını özgürleştiren gerçek, özgür, özgürleştiren şey de gerçek. Yani Tanrı sözü. Tanrı sözünü okuduğumuzda, ruhsal algılarımız açık olup Tanrı sözünü okuduğumuzda aydınlanmaya başlıyoruz. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu fark ediyoruz. Ve ruhun yardımıyla, yardımıyla Tanrı sözünü izlediğimizde, o yönde bir yaşam sürdürdüğümüzde esenlikle dolup taşıyoruz. Bazen bulunduğumuz ortam kargaşa içinde olabilir. Herkes kargaşa içinde olabilir. Biz aynı ortamdayız, esenlikle doluyoruz.
Bazen insanlar korku içinde olabilir, ürperebilir ama biz aynı ortamda güven hissediyoruz. Bunun temel nedeni ruha göre yaşıyoruz. Bununla ilgili zaten kutsal kitapta bir sürü vaatler var. Tehlikenin ortasında güvende olabiliriz. Kargaşanın tam ortasında esenlikte olabiliriz. Ayetler zaten bunu söylüyor. Ayetlerde diyor ki Mesih, ben esenlik önderiyim diyor. Dünyada sıkıntınız olacak diyor ama korkmayın diyor. Ben dünyayı yendim. Bu bize ne veriyor? Müthiş bir güven. Normal bir insan bunu duyabilir. Güzel bir söz diyebilir ama bir imanlı duyduğunda ruhsal gözlerle bakıyor, yanı başında Mesih'i görüyor. Her şeye kadir olanı görüyor. Ve ben seninle birlikteyim diyor, yalnız değilsin diyor. Önünde ne tür engeller olursa olsun diyor, hiçbirinden korkma diyor. Yanında ben duruyorum diyor. İşte bunları yalnızca ruhsal gözlerle görebiliriz, ruhsal algıyla algılayabiliriz. Bunun için ruhumuzun yeniden doğması gerekiyor. Ama Nikodim bu gerçeği kavramıyor çünkü henüz yeniden doğmuş değil. Ve ayet şöyle devam ediyor. Sana yeniden, yedinci ayet, sana yeniden doğmalısın dediğime şaşma. Çünkü şaşırıyor. Rüzgar dilediği yerde eser, sesini duyarsın ama nereden gelip nereye gittiğini bilemezsin. Ruhtan doğan herkes de böyledir. Biz Mesih imanları, Mesih'e iman ettiğimiz gün ruhsal yanımız dirildi. İçimize ruhsal yanımız şu anda canlı. Ama dışarıdan bakıldığında hala aynıyız. Değişen bir yanımız yok. Aynı bedendeyiz. Değişen beden değil. Beden hala aynı. Değişen ruhsal yanımız. Ve daha da önemlisi değişmesi gereken şu anda aklımız, düşüncelerimiz, irademiz, canımız. Aklımızın günden güne yenilenmesi gerekiyor. Beden aynı olduğu için insanlar dışarıdan bakıyor, bu insan hala aynı diyor. Ama aynı olmadığının birçok göstergeleri var. Eğer bir kimse yeniden doğmuşsa yaşamında eylemler var. Yaşamında az önce bahsettiğim esenlik var, güven var. Ağzından iman sözleri çıkıyor, korku sözleri değil, kaygı sözleri değil. Çünkü Tanrı sözüne bakıyor. Tanrı sözü aşı ekmeği, Tanrı sözünden besleniyor. Can beslendikçe daha da güçlü oluyor. Bugün insanlarda kronik yorgunluk var. Bilmem farkında mısınız? İnsanlar yatıyorlar sabahleyin kalktıklarında hala yorgunlar. Çünkü insan canı yorgun durumda, beden değil. İnsanlar sorunun bedende olduğunu sanıyor. Temel sorun insanın canı, insanın aklı, duyguları. İnsan aklı ve duyguları yaşamış olduğu travmalardan, acılardan, dünyanın karanlığından sorun yaşıyor. Bundan kaynaklı ezilmiş durumda. Canı yalnızca Tanrı iyileştirebilir. Sorun bedende değil. İnsanlar bedende olduğunu sanıyor. Modern dünya bedenle insana yaklaşıyor ama verilen ilaçlar, ne türden yöntemlerle iyileştirmeye çalışıyorsa insan tam olarak iyileşmiyor. Bunun temel nedeni insan canının hasta olması.
İnsan canını iyileştire, iyileştirebilecek olan Tanrı. Bu yüzden Tanrı'dan yeniden doğduğumuzda yaşama kavuşuyoruz. Mesih burada bundan bahsediyor Nikodim'e. Ve bizler yeniden doğduğumuzda ruhlarımız canlanıyor, canımız günden güne aydınlanmaya başlıyor. Bu büyük bir serüven aslında. Yani biz iman ettiğimizde evet ruhumuz kurtuldu ama canımızın hala değişmesi gerekiyor, aydınlanması gerekiyor. Diğer iyi haber şu: Tanrı bizi ruhta muhatap alıyor. Bu çok önemli bir gerçek. İnsanlar genelde şöyle algılıyor: Tanrı benim hatalarıma bakıyor, kusurlarıma bakıyor, bundan kaynaklı bana karşı. Tanrı bizi ruhsal açıdan bakıyor. Tanrı ruhtur, ruhtur diyor ayetlerde. Bu yüzden ruhsal gözlerle Tanrı bizlere bakıyor. Bu da çok önemli bir bilgi. Bundan daha detaylı bahsedeceğim gelecek programda. Bunu kavradığımızda çok daha iman yaşamımız zaferli bir hale dönüşebilecek. Bu gerçek kilit bir gerçek. Yeniden doğuşla gelmiş olan ruhsal yanımızın dirilmiş olması ve Tanrı'nın bizi ruhta muhatap alması, ruhsal yanımıza bakması, ruhsal yanımıza baktığında bizde kusur görmüyor. Bunu daha detaylı gelecek programda işleyeceğiz. Tekrar görüşünceye kadar esen kalın.